Yok mu sizin ya Team City teröristi? Amına kodumun sığırı.
Teröriste sırada sekmiyor lan kolay kolay. AK falan var kanka içeride dönemezsiniz aslında.
Amına kodumun salakları ya. Bir insan bu kadar kötü oynayamaz. Amcık gibi ses veriyor orospu çocuğu ya.
O nasıl vuruş işte tam kafaya vur.
Bomba kimdeyse B gelsin. Şey A gelsin.
Batu T'ye geçtin mi sen Batu? Butterfly mı oğlum senin ismin?
Aynen.
Ben de amına koyayım, tek ben varım. Adam B'de amına koyayım. Batu B gel. Batu bomba bende gel. B gel Batu. Dön B.
Nerede adam?
Hepsi B.
Abi sikeceğim, adam var B'de ya.
Bomba koruyacaklar şimdi.
Düştü kanka, düştü. Bomba düştü B'de.
Batu kim kanka?
Benim.
İyi sen kanka.
Ayağın.
Bravo. Batu sağ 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 arkası kanka. Çok güzel.